Ayşegül.
Yani şimdi Sima gerçekten bakıyorum. Hani belki şurası güzel olabilir de ya sen böyle abiye giyince sanki kumaşları birleştirmişler gibi oluyor. Bu daha da öyle duruyor. Yani şuraya kadar değişik bir havan olabilirmiş kolların falan. Ama arkasındaki o tüller önündekini hani belki mecbur koymuşsundur dekolten açılmasın diye.
Yo, bunun modeli böyle.
Ya o zaman öyle bir model yani o sarkan orada sünnet çocuğu gibi ne anlamadım.
Yazık, modadan hiç anlamıyorsun.
Modadan mı anlamıyorum? Sarkıyor orada.
Giydiğin zaten o asolist elbisesinden belli ne kadar abiyeden anladığın.
Ay şimdi biz kötü olduk.
Karşımızda Giorgio Armani falan var herhalde şu an.
Gerçekten şimdi biz kötü olduk. Dün kendini savunuyordun burada. Diyordun ki bana biri kötü bir yorum yapsa da karşımdaki iyi olursa güzel yorum yaparım. Ama demek ki öyle bir şey yok. Çünkü beni ne zaman görsen güzel olmuşsun vesaire şeyler söylüyorsun.
Bugün güzel olmuşsun dedim mi hiç?
Sima hatırlamıyorum ama demiş olabilirsin. Çünkü beni ne zaman yan yana giyiniyorduk.
Yo, demedim.
Belki demiş olabilirsin. Bir şey söylemeyeceğim bu konuyla ilgili.
Yo, demedim öyle bir şey.
Ama her neyse ben onu
Sen hatta sordun nasıl olmuşum diye de ben böyle baktım bir cevapsız kaldım.
sana sordum. Evet, senin fikrini almadan podyuma çıkamıyorum. Üzerindekini yani dediğim gibi oradan sağlanan şeyi hiç beğenmedim. Ya şuraya kadar belki bir şey olabilirdi ama arkası falan böyle yani tülleri büzmüş büzmüş bırakmışlar sanki. Güzel değil. Sen bir de buna
Öyle uyumuş uyumuş bırakmamışlar işte modeli öyle.
yani tamam arkadan yamukluk da var şimdi. Konuşturma Sima. Beğenmedim Sima. Bu kadar yani. Beğenmek zorunda değilim. Ünlü bir tasarım sultan defilesine seni böyle çıkarıyor diye. Ne yapayım? Başkasına sultan ol. Yani.
Yo, ben ten rengi kapağı zaten şey.
Ayakkabını görelim mi? Bir görelim. Teşekkürler. Var mı söyleyeceğim bir şey Ayşegül'e?
Yani üstündeki elbisesiyle bu yorumu yaparaktan ben bir şey diyemem yani.
Yani üzerimizdeki, hayır bir şey soracağım. Üzerimizdeki elbiselere göre insanlara yorum yapacaksak o zaman senin ilk hafta bu koltuklarda oturmaya hiç hakkın yoktu. Ben öyle düşünüyorum. Sesini çıkarmaya da hakkın yoktu. Tütü eteğinle de konuşmaya hakkın yoktu. Yani bir de yo hayır.
Yo, sen niye bana göre davranıyorsun ki? Bu benim davranışım, o senin davranışındır. Sen niye kendini başkasıyla kıyaslıyorsun ki?
Hayır ben sana göre davranmıyorum ki. Sen diyorsun ki bana üzerindeki elbiseyle konuşmaya hakkı yok mu dedin?
O zaman sen kendini özel bulmuyorsun bence. Başkasının karakteriyle kendini kıyaslıyorsun.
Ya Sima söylediğim şey ben Ankara diyorum sen Ardahan diyorsun. Anlaşamıyoruz ki seninle şu an.
Bu benim fikrim zaten sana göre.
Hayır sen fikrini söylemiyorsun. Ortaya bir şey söylüyorsun. Ben de sana örnek veriyorum.
Sana yorum yapma mı diyorum Ayşegül?
Eğer insanlar giyindiği kıyafetlere göre yorum yapma hakkına sahipse, yani bugün Gülşah'ın kıyafeti çok kötü ve bundan sonra yorum yapacağı şeyleri kötü eleştiremiyorsa, olumsuz eleştiremiyorsa o zaman burada oturmayı sen ilk hafta hak etmiyordun o tütü eteğinle yani. Çaresizlik bence şunun örneği, ben sana bir şey söylediğimde demek ki o kadar kendine güvenmiyorsun ki sen önce kendine bak diyebiliyorsun. Bu hazır cevaplık da değil bence, çaresizlik.
Yo, ben kendime gayet de... Ben kendime güvendiğim için işte sana diyorum ki sen önce bir kendininkine bak sonra benimkine yorum yap diye.
Tabii ya, hep öyle oluyor zaten. Bana göre çaresizlik ve giydiğinden kendin bile emin değilsin. Bu kadar. Daha da bir şey söylemeyeceğim. Hak etmiyorsun.
Eskiden beni kendini çok özgüvenlisin, çok beğeniyorsun diye suçluyorlardı. Şimdi de çok özgüvensizsin diyorlar.
Ya gerçekten güldük.
<laughs> Sen parmağa da gülüyorsun ya.
Ne alaka? Parmağınla gülüyorsun derken ince bir espri yaptım, ben mi anlamadım?
Hakikaten o ne demek?
Yani parmak bile gösterdiklerinde gülen insanlar oluyor ya, her şeye gülen.
Ha.
Sen sürekli beni bu noktada eleştiriyorsun ama arkada da burada da tavırların gitgide bana benziyor. Demek ki sen de beğendiğin bir şeyi vurguluyorsun aslında.
Nerede benziyor sana?
Şunu söylemek istiyorum. Mesela içeride garip garip gülüyorsun, gülüyordum falan böyle hani benim gibi.
Bugün Özden'le biz güldük.
<laughs> Hani bunu genelde ben yaparım, yadırgamadım, hoşuma gitti ama.
Telefonda baktığımız bir şeye güldük. Sen yapmazsın onu, Özden yapardı. Hatta ben dedim ki Özden'den bana bulaştı dedim. İçeride birisini birisine <laughs> benzettik. Ve Google'da
Nihal ne iş? Yeni kankalar?
resmini açınca.
Yani o zaman Özden'le arkadaşlığımı <laughs> sorgulamam gerekiyor.
Fasulye mi oldun?
Yani gerçekten garip bir şekilde gülüyorlardı da Sima'nın normalde sürekli dudak büzerken ve sanki yakışıklı bir adam onu kesiyormuşçasına hareketleri varken hunharca gülmesi garibime gitti.
Yo, Instagram'da bak eski resimlerime, Instagram'da bak eski resimlerime. Eskiden hepsinde bende dudak büzme, bir de seninkisi çeneni öne verme, benimkisi dudak büzme.
Sırlarla dolu bu kıyafetinin gerçekten içinde bir şey var diye bekledim <laughs> ama yok. Ya bilmiyorum, vücut yani ten çorap giymişsin gibi.
Nasıl?
Kafandan aşağı ten çorap giymişsin gibi üstüne.
Canım bunun ismi çorap değil, zaten bunun ismi transparan olarak geçiyor, hatırlatayım. O dedi diyorsun ya parantez içinde.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha, çorap var, o ayrı.
Çorap var, o ayrı.
Çorap var zaten ayağımda.
Yani baştan aşağı tensin ama ışık, ışıltılar, yani hiçbir anlam veremedim.
Transparan işte, bunun ismini sana söylüyorum, transparan.
Bir şey söyleyeceğim ama transparan hani bir detaydır. Kıyafette transparan olur.
Yok, detay değil. Transparan kıyafetler var.
Transparan da tül giyen bir insan görmedim daha önce.
Hayır, transparan kıyafetler var. Hatta bu modacı transparan kıyafetler yapan bir modacı. Ve onun elbiselerinden birisi.
Neymiş?
Nasıl?
Sima, sen de yer çekimini buldun zaten herhalde Sima dünyasında.
Hayır hayır.
Bu kıyafet.
Transparan kıyafetler yapan bir modacı. Hakikaten Osmanlı koleksiyonu var.
Evet.
Ama ilk falan demesi.
Var ama ilk değil Türkiye'de.
Yok,
Zaten yaşı
Hayır zaten
ilk demedi.
25.
hayır, ilk değil, değil mi?
İlk demedim öyle bir şey.
Ha.
Ha ilk dedin, ilk transparan yapan dedin.
Ya kulakları bunların garipten <laughs> sesler duyuyor ya. Ben nasıl tartışayım bunlarla? İlk
İlk demedi.
Yok arkada ilk demişti o yüzden.
demedim ben.
Öyle bir şey dese.
Yok arkada bize dedi de biz hani meraklıyız diye.
Şimdi de arkada oldu.
Bir de Fransız danteli falan dedi. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Çok pahalı bir kıyafetmiş.
Fransız danteli kullanacağım dedi. Siz de dedi onu kullanıyorum ki dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Nur Yerlitaş anlar dedi iyi olduğunu.
Sen niye sürekli kıvırıyorsun ki? Arkada Fransız danteli elbisem çok pahalı dedim. Burada Fransız danteli kullanacağım demişti dedin.
Ben çok pahalı demedim. Öyle bir şey ben zaten demem.
Hayır dedi.
Fiyatını zaten geçen ben
Söyledin.
4000 miydi bu?
Vildan'la konuştuğumda
Ay şaka mı bu ya?
8000 4000 almış.
İsim verme, isim verme.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence senin altı dil bildiğin falan da yani.
ben geçen ekip Bir izin vereceğim mi konuşayım? Geçen ben ekipten birisiyle konuştuğumda söyledim ki işte dün çantayı alamadım dedim mağazadan. Param bitti çünkü modacıya para verdim son. Ve orada fiyatını söyledim. Zaten fiyatını yazan da sabah söyledi.
Bize de söyledi.
Söylüyoruz 4000.
Evet.
Evet, bize de 4000 dedi. Ben şimdi 4000 dedim ona. Ben biliyordum fiyatını.
Fransız danteli o yüzden çok pahalı dedi Öykü Hanım. Bence Nur Yerlitaş döndüğü için ve tabii ki de kıyafetin yorumlayacağı için kıvırıyor şu an.
Fransız danteli çok pahalı demiyorum. Yani 700 lira verip de benim bu 4000'lik kıyafetime mi şu anda sataşıyorsun?
Yo, bir şey söyleyeceğim. Ben 4000'lik kıyafet giydiğimde hatta üzülüyorum yani. Neye beğenilmediğimde neye 4000 verdim diye.
Yo, ben üzülmüyorum. Ben kıyafete verdiğim paralara asla üzülmem.
Ki hiç de uydurduğum bir şey değil yani. Böyle saçma sapan bir tane fiyonga falan hayal tül dediğim yok.
Saçma sapan diyorsun da yani çok ayıp oluyor. Bir insanın emeği, emek diyorsunuz ya hep.
Yani şu an en pahalı elbiseyi de giyebiliriz burada. En büyük tasarımcıyı da giyebiliriz ama vücudumuza da olmadığı vardır. Ya da elbise çok demodedir. Hani bir şekilde olmaz.
Elbise de mode değil, üstüme dikilmiş.
Yani sana hiçbir şey kabullendiremiyoruz ki biz.
Ve şu anda siz bir şey bulamadığınız için başka yerlerden, boş
Hayır. Tabii Allah.
Muhteşem görünüyorsun.
yerlerden girmeye çalışıyorsunuz.
Biz bir şey
Ben
Teşekkür ederim Nihal.
bulamıyoruz.
anlatamıyorum. 20 bin liralık elbise de giyebilirsin ama neticede elbisenin olmayan tarafları olabilir
Evet, bilmiyorsun.
Dünya markaları da giyiyoruz bazen.
Sima.
Size göre işte olmayan tarafları yok.
Olmuyor, puan alamıyoruz.
Ben geldiğimde kumaşına kadar eleştiriyorsunuz, dikimine kadar eleştiriyorsunuz.
E neden onunkini de eleştirdik?
Ben geldiğimde her şeyine kadar eleştiriyorsunuz ve bir yeri kötü olmuş demiyorsunuz.
Onunkini
Sen
bir şey söyleyeceğim.
Total olarak seni beğenmiyorum diyorsunuz.
Ezgi'nin Efe dansına kadar her şeyini eleştiriyorsun ama Ezgi Efe dansı yaptı, onu bile eleştirdin sen
Yaptığınız işte bu kıyafeti beğenmemek değil.
Yani
ya.
Bana olan şeyinizden senin üstünde olanları beğenmiyorum gibisinden yani.
hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Yo hayır hayır. Bak dün sana ne güzel söyledim. Sen beni seviyor musun? Ben seni seviyorum dedim. Ama siz yine başladınız sağdan soldan birilerini oynamaya. Artık bırakın. Biraz önce onun kumaşını da eleştirdik.
Kim kim oynamaya çalışıyor ya?
Onun kumaşını da eleştirdik.
Hayır, kendisi Ezgi'nin dansını eleştirdi durduk
Aranızda
Benimkisine ben onun kumaşını eleştirdiğimde olmamış diyorum.
yere.
ben de eleştirdim.
Çok kötü olmuş, absürt olmuş, saçma sapan olmuş. Bununla o aynı şey mi Ayşegül?
Kilolu göstermiş diyoruz.
Bu da sizin işte şeyinizi
Basenli
Etim pırtlamış
gösteriyor.
göstermiş diyoruz. Ben kızdan...
diyorsun, daha ağır bir şey yok bence yani dünyada.
Ben size işte öyle yorum yapmam asla. Bu benim, o da sizsiniz.
Yaptın işte Sima, hiç burada oynama.
Yapmıyorum. Ben size absürt demedim, kötü demedim, saçma sapan demedim.
Elbiseni beğenmek zorunda değilim. Evet, absürt sıradan bir elbise değil.
Ama Ezgi'ye söylüyorsun.
Garip bir farklılığı var ve kötü yönde farklı bence, absürt.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ezgi'ye istediğini söylüyorsun.
İşte ona öyle demiyorsun sen. Absürt olmuş, saçma
Ayşegül aynı anda bir konuşmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
sapan olmuş diyorsun.
Sen burada insanların şurada herhangi yaptığı eğlencesine yaptığı dansını bile eleştiren sen, şimdi benim bunu kıyafetini eleştirmeme mi diyorsun?
Ben onun aslında çok saçma sapan olmuş, çok absürt olmuş demiyorum.
Sen bana etim yağın mı ne,
İşte eleştirme şekli farklı Nihal.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
etin mi ne pörtlemiş bir şey dedin.
Bir şey söyleyeceğim. Algıya göre zaten absürtün olumlu ya da olumsuz olması algıya göre değişir.
Yani bir hakaret değil ki.
Gerçekten kötü bir şeymiş gibi yansıtmayın. Ki nice absürt kıyafetler gördük burada. Eleştirirken birbirinizi buna dikkat edin. Fiziksel özelliklerinle ya da onu taşıma şeklinle ilgili değil. Kıyafetin tasarımıyla ilgili bir yorum yapıyor şu anda Nihal.
Absürt renkler falan da diye bir kelime var ki yani. Öyle bir şey de
Olayı
Yani
kullanabiliriz cümle
tasarımcıya da bağlama
üstündeki elbise çok saçma
içinde.
yani.
sapan olmuş. Hep saçma sapan şeyler görüyorum. Bunun anlamını ne iyiye şey yapabilirim ki ben?
Ezgi.
Her şeyi geçtim. Kıyafetindeki o gereksiz tutturulmuş tülleri, buradaki siyah tülü, belini, boyunu hepsini geçiyorum. Yani ben sadece şu an o ten çoraba takıldım.
Niye takılıyorsun?
Yani bu yarışmanın ilk sezonunda ben hatırlıyorum izlerken ten çorap her şekilde her yerde giyilmez. Giyildiği zaman da bir kadın hoş olmaz, ten çorap yakışmaz diye dendiğini hatırlıyorum. O yüzden hani mümkün olduğunca ten çorap burada ben giyildiğini hatırlamıyorum. Şu an ilk defa sende ve bu kıyafetin altında ben
Yo, 3. sezonda da giydiğim olmuştu. All Star'da da zaten çizmenin altında giydim. İkincisi ten çorap zaten yazın giyinilmediği için burnu açık ayakkabılarda giyinilmez. Böyle burnu kapalı ayakkabılara tufli diyoruz.
şu an senin üzerindeki kıyafet kışlık mı?
Bu tuflilerle giyinilir.
Senin üzerindeki kıyafet şu an kışlık mı?
Ayakkabı sezonu evet, bir de zaten kollu yani kısa kollu bir şey değil, abiye değil.
Aa evet.
Kışlık dediğim Uludağ'a gitmiyoruz canım. Defiledeyiz.
Tamam mıyız?
Dersi de veriyorsun ha?
Hazır mısın?
<laughs> Yorum yapıyorlar.
Haydi geç bakalım. Ayakkabı 100 lira, çanta 120 lira, elbise 4000 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden başlasam Sima? Bu senin abiyeden anlayan halin mi?
Evet.
Hiç anlamıyorsun. O hediye paketi olaylarına, o bacağının arasındakilere filan Ayşegül'e mi dedin? Anlamadığım belli oluyor diye. Ayşegül anlıyor abiyeden. Bacaklarını kapatacaksın diye o siyah şeyi oraya koymuşsun. Feci, feci duruyor. Kötü yani tepeden tırnağa. Nihal burada böyle bir korkunç bir elbise giymişti. Aldın elinden. Bir tek güzel şey ayakkabıların. Ve sana böyle toplu saç çok yakışıyor. Sen güzelsin. Ama elbise sana yakışmamış.
Teşekkür ederim.
Ne yapacağız? Mesela.
Teşekkürler.
Bana bir makas getirin, o siyahı çıkarabilir miyim oradan?
Bunu mu?
Evet.
Olur.
Sana yapayım mı bu elbiseyi? Giyilir hale getireyim mi?
Önünü mü kesmek istiyorsunuz?
Ay sana ne ben ne yapacaksam yani?
Keseyim mi ben?
Yok, buraya çıkarttırıp ona model yapacağım.
Ha, çıkartacağım mı?
Gel önce buraya, ben konuşurken senle... Yok, toplu iğne.
Şimdi emeğe ben saygısızlığı hiç sevmem. Buna bir emek verilmiş. Kim yapmış bilmiyorum. Gel canım. Gel yukarı çık, ben de kalkayım. Gel.
Masa üstünde gel güzelim.
<laughs>
Ya.
Senin yerin burada. <laughs>
Ayakkabılarını çıkar.
Bu ne işi var burada? Ne işi var?
Gel.
Gel. Yardım edeceğim sana. Hop.
Bir şey demezler değil mi kessen?
Hmm. Diktirdim zaten özü.
Ne?
Diktirdim zaten özü.
Tamam.
Şimdi
Hı hı.
Ha?
Bir müzik alalım ya.
Yapamazsın ki.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Ağladım.
bu kadar anca yani. <laughs>
Tam yaşına göre oldu.
Ben niye göremiyorum <laughs> kendimi?
Bir şey soracağım. O kapşonu da indirsene bir, belki daha güzel olur.
Görürsün.
Hayır.
Bakayım.
Tam yaşına göre oldu tam.
Yani bakayım şöyle. Yani anca bu şartlarda bu kadar. İğne bile o kadar küçük ki şey yapamadım.
Tutmuyor.
Teşekkürler arkadaşlarım.
Biz teşekkür ederiz bu hale
Biz teşekkür ediyoruz canım benim.
Ellerinize sağlık.
getirdiğin için.
Yani çünkü emek verilmiş, yapılmış. Sen istemişsindir herhalde. Zorlan sana verilmedi ama yanlış bir seçimdi o. Tam böyle şeydi, dans kostümü gibiydi. Çünkü burada tüller var. Yani bunu ben şöyle bir eğreti anca yapabildim. Hani böyle olsaydı ve hatta siyah olsaydı, antrasit olsaydı o tül çok iyi olacaktı.
Yani ten olmayıp da, çünkü işlemeler koyu ve gümüş. Böyle ne diyorsunuz kızlar?
Daha iyi.
Kendi yaşına göre oldu. Çok güzel oldu
Ha?
Böyle çok daha iyi yani.
bence.
Yani bak arada uçurum oldu.
Kapşonu çıkarsa daha güzel olmaz mı?
Ben bundan sonra öyle şeyleri tercih etme Simacığım.
Tamam.
Ondan sonra çünkü çok hava atıyorsun, ben diyorsun, ünlü tasarımcılardan giyiniyorum. Yaşına göre biraz. Yani sakinleşti elbise. Evet. 6.
Teşekkür ederim.
Evet Sima.
Elini yapıştırma oraya, böyle oyna onlarla. Ha ha.
Geldin halin, evet tabii ki yorum yapacağım. O tüyleri, özellikle o siyah bacak arasında tülün, o hakikaten yer değil orası. Süslendin, puslendin, geldin. Çok güzel oldun zannettin ama maalesef 4000 TL ödedin bu elbise için.
Evet. <laughs>
Büyük bir kazak yedin bence de.
Kazak.
Kazak yedin. Ay yerim seni ben ya.
Bunun üstüne bir kazak giyseydin.
Kaza. Kaza yedin değil mi?
Kazık yedin.
Kazık.
Kazık yedin. Kazık yedin. Kazak değil, kazık yedin.
Kazak yedin.
Hay hep yani <laughs> şeyim, kıyafet kafada.
Kazak.
Evet, şimdi daha iyi tabii ki. Belki bir yere, bir kostüm partin, bir şeyde tekrar giyebilirsin bunu bu halinde. Ne bileyim.
Hatta siyahını onu değiştirsin değil mi? Daha böyle antrasit tül koydurt ona, değiştir.
Evet. Ya da özel bir şey, bir konsepte bir şey de giyebilirsin belki.
Tabii.
Bu günah 4000 TL. Günah.
Ya bir de çok içim acıyarak <laughs> verdim.
Ay canım bana da acıyor. İnan bana ben de acı çekiyorum şu anda. Hiç. Çok pahalı yani. Hiç böyle yani para yani artık kolay verme yani böyle şeyler için.
Teşekkür ederim.